Koronavirüs önlemleri altında yapılacak sınav öncesi hem öğrenciler hem veliler heyecanlı. Peki sınav stresinin nasıl önüne geçilebilir? Sınavda başarılı olmanın püf noktaları neler? Bu soruların yanıtını alacağız şimdi. Muhabir arkadaşımız Züleyha Cebeci eğitim uzmanıyla birlikte konuşacak bu soruları ve elbette daha fazlasını. Züleyha, söz sizde.
Canan Reçber, evet, LGS sınavı cumartesi günü yapılacak. Doğal olarak bu kısa zaman diliminde öğrencilerde, velilerde bir hayli heyecanlı, ancak bu stresi, heyecanı doğru yönetememek sınavdaki başarıyı da olumsuz yönde etkileyebilir. Peki stres nasıl doğru yönetilebilir? Başarının sırrı nedir? Sınavdaki soru çözerken nasıl bir yol yöntem izlenmesi gerekiyor? İşte tüm bu soruların cevabı için hemen eğitim uzmanına döneceğim. Tolga Erdoğdu yayın konuğumuz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, öncelikle şuradan başlayalım. Sınav öncesinde ya da sınav sabahı haliyle stresli, heyecanda hakim hem öğrencilerde hem de velilerde. Nasıl doğru yönetilebilir? Neler tavsiye edersiniz?
Evet, stresli olmaları oldukça normal. Çünkü uzun yıllar emek verdiler bu çalışmalara. Hem veli hem öğrenci açısından. Stresli olmaları çok normal. Fakat bunu sınav öncesi ve sınav sırasında uygulayacakları taktiklerle bu stres düzeylerini motivasyona çevirebilirler. Mesela sınav öncesinde neler yapabilirler? Önce ondan bahsedeyim. Mesela şurada sınava bir perşembe ve cuma akşamı kaldı. Bugünden itibaren artık ders çalışmayı bıraksınlar, soru çözmesinler. Sadece öğrencilerden bazıları şunu düşünebilir. Hocam, öğrendiğim bütün bilgileri unuttum. Evet, şu an öğrendiğim bütün bilgileri unutmuş gibi görünebilirsin. Ancak sınava geldiğinde, sınav anında bunların hepsini hatırlayacaksın. Bu kaygıyı taşıyan öğrenci en fazla şunu yapabilir. Bildiği konusuna sadece bakabilir. Soru çözmeden sadece konusuna bakabilir. Bu biraz öğrenciyi rahatlatacaktır. Sınavdan bir gün önce biyolojik saatlerini ayarlayarak sınav gününde saat kaçta kalkmaları gerekiyorsa yine aynı o saatte kalksınlar. Örnek veriyorum, sabah saat 7'de kalkacaksa 7'de kalksın, kahvaltısını yapsın, okula doğru yol alacak. Bunları bir düşünsün. Kafasında mesela o gün ne yaşayacaksa kafasında, zihninde bunun bir provasını yapsın. Yani ders çalışarak değil ama zihinde çalışmanın bir provasını yapabilirler. Bu onları rahatlatacaktır. Veliler de burada önemli bir faktör. Sınav öncesi öğrencilere ekstra abartılı cümleler kullanmasınlar. Sınav streslerini azaltacağız diye düşünürken bu öğrencilerdeki sınav kaygısını fazladan artırabilir. Bizim ülkemiz, insanlarımız akraba, eş, dost sınava gireceği zaman öğrencileri arayıp başarı dileklerini iletmeyi çok severiz. Çok da normal, iyi niyetli bir davranış. Ancak bu durum öğrencilerdeki stres düzeyini ve kaygısını artırabilir. O yüzden ben öğrencilere tavsiyem son gün telefonlarını kapatmaları ve veliler de lütfen bu konuda anlayışlı olsunlar. Bu tür telefon isteklerini akrabadan gelen telefonları, iyi niyet dileklerini öğrenciye sonradan iletsinler. Bu öğrencideki kaygı düzeyini azaltacaktır.
Anladığım kadarıyla hocam pozitif düşünmek, olumlu düşünmek sınavdaki başarıyı artırabilir. Peki sınav gününe gelecek olursak sınavda öğrenciler hangi sorudan başlamalı? Bildikleri sorulardan başlamak onlara avantaj sağlar mı ya da zorlandıkları sorular elbette olacaktır. Burada nasıl bir yol izlenmeli?
Tabii sınav günü oldukça önemli. Sınav salonuna girdikten itibaren ve kitapçık eline geldikten itibaren öğrenci zaten bir heyecan yaşayacaktır. Bu çok normal. O şey düşünmesin, ya ben sınav kaygısı ve stresi yaşıyorum diye düşünmesin. Bunların hepsini hepimiz yaşadık. Bunlar çok normal bir süreç. Sınav kitapçığı eline geldiğinde ki ilk önce sözel kısım gelecek. Yani Türkçe, inkılap tarihi, din kültürü, İngilizce gibi derslerin olduğu bir kitapçık eline gelecek. Bu kitapçıkta önce stresini azaltabilmek için en iyi bildiği ders hangisi ise o dersin sorularından başlasın çözmeye. Bu öğrencinin sınavı yapmaya başladıkça, sınav sorularını çözdükçe kendine güveni gelecektir ve bir süre sonra tıpkı deneme sınavındaymış gibi hareket edecek ve bu durum sınava alışmasını sağlayacaktır. Bu açıdan bu çok önemli. Bildikleri konulardan başlasınlar. Ola ki sınav esnasında zorlandıkları bir soruyla karşılaştılar. Turlama tekniği dediğimiz bir tekniği kullansınlar. Turlama tekniğinde zorlandığınız bir soruya sonradan dönüp bakıyorsunuz. Orada öğrenci zorlandığı herhangi bir soru olduğunda paniğe kapılmasın. Desin ki ya bu soruya ben çalıştım, ben bu sorunun cevabını biliyorum. Şimdi seni şu an çözemiyorum ama birazdan dönüp seni cevaplayacağım diyerek kendine telkinde bulunsun.
Hocam son sorumu soracağım ama bir cümleyle özetlemenizi rica ediyorum. 45 dakikalık bir ara var. Burada bir cümleyle velilere, ailelere ve öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Orada şunu yapsınlar, 45 dakikalık ara uzun bir ara. Orada kesinlikle bir önceki sınav hakkında konuşmasınlar. Yani sözel bölüm hakkında konuşmasınlar. Kim hangi soruyu ne kadar doğru yaptı bunun paniğine girmesinler. Çünkü sayısal bölüm sorularını etkileyecektir. Burada velilere de şunu söylemek istiyorum. Veliler sakın sınav bahçesine, sınav salonuna giriş yapmasınlar.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Evet, Canan Reçber yayın konuğumuz eğitim uzmanı Tolga Erdoğdu'ylu. Kendisiyle liselere geçiş sınavını konuştuk. Zira cumartesi günü LGS sınavı yapılacak. Bu kapsamda hem öğrencilere hem de velilere birçok görev düşüyor. Detaylarından bahsetti kendisi de. Biz kısaca özetleyecek olursak öğrenciler sınav esnasında stresi azaltmak için, başarıyı yakalamak için sorulara bildikleri yerden başlarlarsa daha verimli bir sonuç alacaklardır. Zira zorlandıkları soruları yine sona bırakmaları tavsiye ediliyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Efendim, bilim